Sonra o makete tekrardan dönelim İbrahim abi. O bahsettiğimiz maketlere. Efendimiz Aleyhisselam'ın şimdi cenaze namazı nasıl olacak?
Evet.
Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam en büyük imam.
Evet.
Kim onun önüne geçip imamlık yaptırabilir? Bahsettiğim gibi öğleye kadar sürdü. Zaten Efendimiz kuşluk vakti gibi vefat etti. Yani saat dokuz on arası. Öğleye doğru yani on bir on iki gibi o halife olayı çözüldü. Sonrasında denildi ki Efendimiz Aleyhisselam'ın işte en sağda görmüş olduğunuz maket, kefenlenmesi hadisesi. Sonra Efendimiz'i buraya defnetmeden önce sedirin üzerine bıraktılar. Sedirin üzerine. İbrahim abi en son WhatsApp'tan attığım İbn Sa'd'ın tabakatindeki o sayfayı, yani Efendimizin kabrini, cenaze namazları insanların tek tek kıldığını gösteren sayfayı arkaya verir misin?
Bu hangi kitapta yazıyor hocam bu?
İslam tarihiyle alakalı elimizde bulunan ilk dönem eserleri İbn Sa'd'ın Tabakatül Kübrası, İbn İsa'nın, İbn Hişam'ın Siresi, İbn İshak'ın Siresi, Belazuri'nin Ensabul Eşrafı.
Tabakatül Kübra. Evet. Bütün bunların hepsinde aynı şey mi yazıyor?
Evet, evet.
Bu konuyla ilgili.
Hepsinin ortaya koyduğu rivayet silsilesi vardır.
Hı hı.
Onlar kendi dönemlerinde üzerlerine düşeni yapmışlar. Yani gelip de İbn Sa'd şunu yapmamış tabakatinde. Uğur Bey böyle diyor ama işte Cemal Bey de şöyle diyor.
Hı.
E ben Uğur Bey'i pek sevmiyorum. Cemal Bey'inkini alayım kitabıma yazayım dememiş. Uğur Bey'den aldığını senediyle, e, ravi zinciriyle kaydetmiş. Cemal Bey'den aldığını da kaydetmiş ve ilim ehline tercihe bırakmış. Burada ise bahsettiğim ilk dönem eserlerin hepsinde görüyorsunuz.
Evet.
Bakınız burada ne dediler? Peygamberimizi İbn Sa'd'ın Tabakatül Kibrası'nın ikinci cildi, yedinci sekizinci yüzyıl, yani Efendimizin hemen ardından yazılan kitaplar. Ki bu kitaplar yazılmadan önce de elimizde hadis kaynakları var. Abadile dediğimiz Abdullah bin Amr'ın, Abdullah bin Abbas'ın ve Abdullah bin Ömer'in Efendimiz'den izinle yazdıkları hadis kitapları.
Hı hı.
Sayfa-i Sadıka var, Sayfa-i Sahiha var.
Evet. Şimdi hocam Peygamber Efendimizin namazını yedi kişi kıldı deniyor mesela.
Bunlar pat diye gelmedi. Bu neye göre deniliyor biliyor musunuz?
Neye göre deniyor hocam? Bu nedir yedi kişi? Niye yedi?
Keyfine göre diyor. Hiçbir delili yok. Hiçbir referansı yok.
Ee, buradaki o senetli kitaplar ne diyor hocam? Oradan bakalım.
Peygamberimizi yıkadılar, kefenlediler, ona kokular sürdüler. Sonra bir divanın üzerine o sedir var ya,
Bu Kitab-ı Tabakatil'den, Tabakatül Kübra.
Tabakatül Kübra ya da Tabakatül Kebir, İbn Sa'd'ın tabakatı. İkinci cilt özel ekran görüntüsünü aldım ki daha net görünsün diye.
Tamam.
Bütün Müslümanlar cenaze namazını kılıncaya kadar grup grup içine girdiler. Bir odanın alabileceği kişi en fazla burada on üç kişi, tıklım tıklım on yedi kişi, o on üç on yedi yorumu oradan geliyor. Olay şöyle.
Şey, şimdi diyor ki peygamberi yıkadılar, kefenlediler ve ona kokular sürdüler. Sonra bir divanın üzerine kondu. Bütün Müslümanlar cenaze namazını kılıncaya kadar grup grup içeri alındılar.
O yüzden ertesi güne kadar kaldı.
Aa, şimdi hocam oda küçük bir oda zaten. Yani bu odada kaç kişi cenaze?
Evet.
Belki de yedi, yedişer yedişer kıldılarsa ondan mı acaba yedi kişi?
on üç en fazla on yedi kadar ulaşabilirler.
Öyle mi? on üç on yedi.
Evet. O da tıklım tıklım olacak. Kaldı ki burada da Efendimizin mübarek naaşı var.
Hmm.
Daha defnedilmemiş, toprağa karışmamış. Bu sedirin üzerinde.
O yüzden kimse, herkesin ittifak ettiği şey şu, kimse Peygamberimizin cenaze namazını kıldırmanın doğru olmadığını, o zaten en baş imam. O yüzden herkes kendisi münferit kıldı.
Kim peki kim kıldırdı burada şimdi? Öyle mi?
Tabii.
Herkes kendisi kıldı münferit.
Münferit kıldı.
Peki on, işte yedişer on üçer kişi girdiler.
Grup grup önce Peygamberimizin ailesi Haşimoğulları kıldı.
Tamam.
Ondan sonra zaten burada da rivayetlerde görüyoruz.
Peki imam olmayınca hocam herkes kendi başına mı kılıyor bu? Nasıl oluyor bu iş?
Evet.
İmam.
Bir cenaze var önümde.
Evet.
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için, merhum ya da merhume için namazı kılmaya, cenaze namazını kılmaya.
Evet.
Allah'a Ekber dediniz. Tek fark ne? Uydum hazır olan imama demiyorsunuz. Siz kendiniz niyet ediyorsunuz. Sübhanekenizi okudunuz, tekbir aldınız. Salli bari okudunuz, tekbir aldınız. Cenaze duasını okudunuz, selam verdiniz.
Peygamberimizin cenaze namazı herkes kendisi böyle tek bireysel kıldı.
Tek tek kıldı.
Tek tek kıldı.
Doğru.
Peki bu günümüzde böyle bir şey mümkün mü yoksa değil?
Bu Peygamberimiz Aleyhisselam için yapılan özel bir uygulamaydı imamsız olarak.
Evet.
Onun haricinde imamsız cenaze namazı olur mu? Münferit olarak kılarsanız olur. Bir yere geldiniz, bir cenaze gördünüz. Baktınız kimse yok. İmam siz olacak, siz kılacaksınız. Ama burada grup olduğu halde Peygamberimize has olarak kimse cenaze namazını kılmadı.
Evet.
Ne zamana kadar devam etti? Salı gününe kadar. Efendimiz Aleyhisselam'ın e, defnini anlattığım görüntü daha vardı İbrahim abi. Onu da verelim.
Kaç gün kaç gün devam ediyor bu hocam? Ya şimdi kaç nüfus nüfus nedir hocam Medine'de şimdi mesela?
İki gün devam ediyor. yetmiş sekiz. seksen bir numara. Medine'nin nüfusu on bin kadar.
Bu cenaze namazını kılmak isteyen on bin kişinin mesela beş bini kılmak istemiştir.
Peygamberimiz Medine'de nüfus sayımları yaptırıyor.
Evet.
Yapılan en son nüfus sayımlarından ortaya çıkan on bine yakın kişinin olduğu.
Peki bu on bine yakın kişinin kaçı kılmak istemiştir cenaze namazını? beş bini kılmak istemiş mi?
Sizce?
Bence daha fazlası kılmak istemiyor. Hepsi.
Medine'de nefes alıp da Müslüman olan, Peygamberimizin cenaze namazını kılmak istemeyecek bir kişi bulamazsınız.
Evet. Kadınlar kıldı mı hocam?
Kadınlar da kıldı grup grup.
Öyle mi? Peki o zaman on bin, on bin kişi burada onar onar, on üçer on üçer ne kadar sürer?
Atladığınız bir şey daha var. Efendimizin haberini alıp da çevre badiyeden gelen insanlar da var şehrin dışında.
Tabii o da var.
Medine bir köy değil, Medine bir kasaba değil, Medine bir şehir.
Peki kaç gün sürdü bu e, gruplar halinde namaz, cenaze namazını kılmak?
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın cenaze namazı pazartesi günü kılınmaya başladı. Öğleni mütakiben salı günü akşamına kadar devam etti. Bakın burada da ifade edildiği gibi önce Ehl-i Beyt kıldı, Haşimoğulları, sonra muhacir kıldı, sonra ensar kıldı, sonra ayrı ayrı insanlar girdiler. Erkekler bitirdi, kadınlar girdi. Sonra devam etti bu şekilde.
Hocam bunu bunu bir okuyalım. Bu hangi kitap bir daha söyleyelim.
İbn Sad'ın Tabakatı.
Şimdi hocam burada diyor ki şu o paragraf önemli, onu bir okuyalım çünkü burada çok soru var. Ne oldu, nasıl oldu, kaç kişi oldu falan. Bunu bir bir okuyalım. Bu çünkü bundan daha e, bunun önüne geçebilecek bir delil var mıdır e, bu dinler tarihinde, kitaplarda hocam?
İslam, İslam tarihinde, ben aynı zamanda İslam Tarihçileri Derneği üyesiyim.
Evet. Evet.
Orada e, yüzlerce akademisyen var.
Hı hı.
Dünyada bulunan İslam tarihiyle alakalı meşgul olan kim varsa, tüm dünyada iki milyara yakın Müslüman içerisinde İslam tarihiyle alakalı uğraşan kim varsa, İlk referans almış olduğu eserlerin, tabakatların başında gelen İbn Sa'd'ın tabakatıdır.
Evet. Evet. Şimdi o paragrafı,
Türkçesi de var. Yani bu arada Türkçesini de söyleyeyim. Değerli büyüğümüz, değerli dostumuz Profesör Doktor Adnan Demircan hocamızın başkanlığında bir heyetin yapmış olduğu Türkçesi.
bu Türkçe zaten, bunu siz nereden aldınız hocam?
Ben özellikle aldım ki detaylarında insanlar bakabilir.
Şimdi o paragrafı bir okuyayım ki hocam, şu namazını üç kişi beş kişi kıldı, işte yok üç gün bekletildi naaşı, dedikoduları ortadan bir kalksın. Şöyle diyor efendim, kısa bir bölüm hemen aydınlatalım, okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın onu vefat ettirdiği yerdeydi.
Burada.
Önce muhacirler grup grup içeri girdiler. Namazlarını kılıp çıktılar. Sonra ensar girdi. Onlar da aynı şekilde namazlarını kılıp çıktılar. Sonra Medineliler içeri girdi. Erkekler namazlarını kılıp bitirdikten sonra kadınlar girdiler. Kadınların bazıları yüksek sesle bağırışıp ağlaşmaya başladı. Bu arada evde gür bir ses duyuldu. Sonra dağılıp sustular. Biri şöyle diyordu. Her ölenin ardından ardında Allah var. Her musibetin yanında Allah var. Göçüp gidenin yerinde Allah var. Kazançlı olan sevap kazanandır. Kaybedense sabrın sevabını kaybedendir.
O anda çünkü çok zor bir süreç.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın vefatı, herkese vefat edecek. Ayetler söylüyor zaten Ali İmran yüz kırk dörtte. Ve mâ Muhammedun illâ rasûl kad halat min kablihir rusul. Ali İmran suresinde inen ayet, e, Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin öldürülmesiyle, şehit edilmesiyle alakalı bir hatıra yaşandı. Şehit edildiği söylenmişti. Bunun üzerine o ayet inmişti.
Hocam peki kadınların namaz kılma işi, cenaze namazı kılma işi şu an nasıl?
Ya şu anda biz Peygamberimizin bizatihi mübarek hayatında uyguladığı birçok şeyden uzağız. Bayram namazlarından, cuma namazlarından, cenaze namazlarından, erkeklerin cuma namazında nasihat ihtiyacı var da kadınların yok mu? Erkeklerin cenaze namazına katılıp ibret almaya ihtiyaçları var da kadınların yok mu?
Çünkü hocam bakın şu alt paragrafta yine aynı kitapta e, diyor ki imam olmaksızın cemaat cemaat üzerine namaz kılıyorlardı. Önce erkekler sonra kadınlar içeri girip namazlarını kıldılar.
Evet.
Yani önce erkek sonra kadınlar girip namazlarını kıldılar diyor hocam.
Yani herkes peygamberimize karşı son bir Allah'a ısmarladık mahiyetinde.
Cenaze. Evet.
Sen malınla, canınla, tüm varlığınla bize peygamberlik yaptın. Biz de sana tüm varlığımızla vefa gösteriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.